Bu içerik eğitim amaçlıdır. Yapacağınız işlemler ciddi risk taşır. Oluşabilecek kaza, yaralanma veya maddi zararlardan tamamen siz sorumlusunuz.
Arkadaşlar merhaba. Bu görmüş olduğunuz aletin adı su pompası pensesi. Halk arasında da papagaz pensesi olarak geçer. Bu kelime biraz egzantrik olduğu için genellikle papağan pensesi olarak da sıklıkla bunu duyuyoruz. Farklı çaplarda cıvata, somun, boru, kelepçe, hortum bağlantıları ve yuvarlak yüzeyleri kavramak için tasarlanmıştır. Mekanizmanın ortasında bulunan pin ağzını açıp kapatmamızı işe yarıyor. Ağız kısmında ise tırtıklı kısım kavranan nesnenin daha iyi tutmasını sağlar. Yani tek bir penseyle birden fazla ölçüde parçayı kavrayabilir. Ve yine bu penseye benzeyen ayarlı pense mandal bulunuyor, kilitleniyor. Bu mandala bastığınızda kilit açılıyor. Kilitledik, ürün içeride tam olmadı, oturmadı, tutmadı. Burada bulunan ayar vidası ile ucunu sıkarak ne oldu? Ucu sıkıldı. Şimdi bu parçayı ve şu parçayı birleştireceğim. Delikleri üst üste gelecek şekilde koyuyorum. Mengeneye sabitliyorum. Mengeneye sabitledim. Maksat geçen yani bu kombine anahtar videosunda mesela malzemeyi takıyorduk. Öbür taraf dönüyordu değil mi? Milin vidası dönüyor. Ne yaptık mesela orada ona uygun anahtarı bulup karşılığını tutmuştuk. Buradan taktık anahtarı. Karşılığından önce bir duruyorum. Malzemeyi durduk. Burada ne oluyor? Ben buradan sıkmaya başladığım zaman arka taraf dönmeye başlıyor. Arka taraf dönmeye başlıyor. Bunu önlemek için papağan pensesini ayarlıyorum. En düşük yere getirip papağan penseyle arka taraftan tutuyorum. Arka taraftan tutturduğum zaman öbür taraf oynamayacağı için ne oluyor? Vidayı sıkmış oluyorum. Uygulamayı yapıyoruz. Tuttum penseyle malzemeyi sıkıyorum. Ya burada gösterdiğimiz örnek varsayım. Bu motosiklette herhangi bir parça da olabilir. Örnek veriyorum süspansiyon yayının vidası. Karşılığı dönüyordur. Papağan pensesiyle karşılığından tutulur. Vida açılır. Diğer pense de aynı prensiple çalışıyor. Ayar kısmından ayarlıyorum. Ayarlı pensenin faydası sabit durabiliyor. Şimdi vidanın üstünde sabit kalacak şekilde getiriyorum şimdi. Ha, kilitledim. Cıvatanın kafasını sabit tuttu. Tamam mı? Bu ne olursa olsun yere açılmıyor. Benim buna dokunup müdahale etmeme gerek yok ekstradan. Sonra somunu sıkmaya başladığım zaman bir elim boşta kalmış oluyor. Böylelikle başka bir işte de uğraşabiliyorum. Bak karşılığında hiç ellemeden ne olmuş oldu? Karşı cıvatanın kafasını tutturmuş oldum. Malzemeyi geri açacağım zaman ayar pensenin altında bulunan kilit mandalına bastığımda pense cıvatayı bırakmış oluyor. Şimdi gelin dikkat edilmesi gereken meselelere.
Penseler yüzeye zarar verebilir. Eğer kullanılan cıvata ya da vidada krom kaplama varsa pensenin dişleri ürünün üzerinde iz bırakır. 1. Yüzeye zarar verebilirse bunu nasıl önleyebiliriz? Pensenin ağzına bez koy. Aşınmayı orta ve büyük ölçüde önleyebilir. 2. Yanlış açı. Şu vidanın kafası, şu da pensenin ağzı. Bunun normalde böyle olması lazım değil mi? Bak. Normalde böyle olması lazım. Sen böyle tutarsan çevirme esnasında kayar. Kayma yaptığında ne olur? Pensenin ağzını şöyle yamultur. Kırabilir penseyi. Yanlış açıdan tutma. 3. Elektrik işlerinde kullanmak risklidir. Çünkü bu tarz penselerde her ne kadar izolasyon yalıtımı olsa da bazılarında yoktur. Örnek vermek gerekirse ayarlı pensede ne yok? İzolasyon yok. Elektrikli iş, elektrik işlemlerinde kullanıldığında çarpılabilirsin. Ha biz motosiklet bakım onarımı üzerine konuşuyoruz. Varsayalım bobinle ilgili bir işlem yapacaksın. Ayarlı penseyle bir yere tutturdun ya da bir şey yapacaksın. Motoru çalıştırıp test yapacağın zaman bobindeki elektrik üzerinden akım sağlayarak seni çarpabilir. Ama endişe etmene gerek yok. Çünkü o kadar ölümcül bir şey değil. Aranızda kalp pili olan varsa o elektrik akımından dolayı etkilenebilir ve ölümle sonuçlanabilir. Biz yine de yazalım. Elektrik işlerinde kullanılmaz. Ama yine de kullanan var yani. Bu bir kural kanun değil yani. Elektrik işlerinde yüksek akım kullanılmaz arkadaşlar. Bir diğeri ise kanal ayarı. Pensenin ağzını ayarlarken pensenin ağzı somuna göre büyük kalırsa, arada boşluk kalırsa somunun, vidanın kafasını, somunun kafasını sıyırır. Somunu yalama yapar. Dolayısıyla tutamazsın onu. O yüzden ölçüsü ölçüsüne gelecek şekilde ayarlayacaksın. Tam tutuyor, kayma yok, boşluk yok. O zaman işlem uygula. Eğer kayma varsa, boşluk varsa ne olur? Somunun kafası, vidanın kafası yalama olur. Diş sıyırır. Tutuş gücü azalır. Son olarak bu pense güç işlerinde tercih edilir. Yani güç isteyen, tork isteyen işlerde tercih edilir. Bunun dışında motosikletin zincirini temizlemek için zincir ve dişlinin arasına pense sıkışırsa elinizle beraber alır götürür. Pense kırılır veyahut da motorun mekanizmalarına zarar verir. Dolayısıyla burada oluşabilecek zarardan ve yaralanmalardan siz mesulsünüz. İzlediğiniz için tebrikler. Görüşmek üzere.